Hiç sebepsiz yere başınız ağrıdı mı? Evinizde bir şey durduk yere kırıldı mı? Ya da bazı insanların bakışları sizi rahatsız etti mi? Belki de nazara geldiniz. Bu video insanlığın binlerce yıldır inandığı bir olgunun kapısını aralıyor. Nazar nedir? Nereden gelir? Nasıl korunulur? Ve renklerin ne anlamı vardır? Hazırsanız başlayalım. Nazar, halk inancına göre bir kişinin bakışıyla başkasına zarar verebileceği kötü enerji ya da kıskançlık duygusudur. Yani aslında gözün enerjisiyle gelen bir etkiden söz edilir. Bu inanç sadece bizim kültürümüze özgü değildir. İslam'dan Hristiyanlığa, Yahudilikten Hinduizme kadar pek çok farklı inanç sisteminde nazar kavramı yer alır. Kötü göz, Yunanca'da mati olarak bilinir. İnsan gözüne yüklenen bu enerjisel güç, kadim çağlardan bu yana varlığını sürdürmektedir. Tarihte nazar inancı o kadar yaygındır ki Antik Mısır ve Mezopotamya'da göz şeklinde tılsımlar kullanılarak kötü enerjilerden korunmaya çalışılmıştır. Örneğin Horus'un gözü bu inancın en eski sembollerinden biridir. Antik Yunan ve Roma döneminde ise mati tılsımları oldukça yaygın hale gelmiştir. Bizim kültürümüzde de nazarın önemli bir yeri vardır. Türkler ve Orta Asya halkları şamanlık inançlarında kötü bakıştan korunmak için taşlar ve semboller kullanırlardı. Osmanlı döneminde ise nazar boncuğu evlerin girişlerine, bebeklerin yastıklarına, hatta hayvanlara bile takılırdı. Korunmak zamanla bir gelenek haline gelmişti. Peki nazardan korunmak için neler yapılırdı? Günümüzde neler yapılır? Kurşun dökme. Nazarın kişinin ruhuna yapıştığına inanılır. Eritilen kurşun soğuk suya dökülür ve ortaya çıkan şekiller yorumlanır. Dualar eşliğinde yapılan bu ritüel nazarı çıkarmak için bir yöntemdir. Genellikle yaşlı kadınlar ya da bu konuda deneyimli kişiler tarafından uygulanır. Üzerklik otu yakma. Üzerklik otu kötü enerjiyi uzaklaştırdığına inanılan mistik bir bitkidir. Tohumları yakılır. Çıkan duman evin içinde veya kişinin çevresinde dolaştırılır. Bu sırada dualar okunur. Tuzla ovma. Tuzun negatif enerjiyi emdiğine inanılır. Kişi baştan ayağa tuzla ovulur. Ardından bu tuz toprağa dökülür ya da yakılır. Alternatif olarak duş suyuna da tuz eklenebilir. Nazar duaları. Felak ve Nas sureleri. Kur'an'da hasetçinin şerrinden korunmaktan bahsedilir. Bu dualar kişiye okunur ya da üzerine üflenerek uygulanır. Bazen zemzem suyu ya da tuzlu suyla desteklenir.
Kırmızı kurdele takma. Yeni doğan bebeklere, yeni gelinlere, hatta yeni alınan eşyalara bile kırmızı kurdele takılır. Amaç göze gelen doğrudan enerjiyi kırmaktır. Çok güzel olmuş dense bile kıskançlığın etkisi bu kurdele ile dengelenmiş olur. Boncuk asma geleneği. Kapı girişlerine, araba aynalarına, bebek beşiklerine ya da hayvanların boyunlarına nazar boncuğu asılır. Mavi boncuğun kötü enerjiyi üzerine çektiğine inanılır. Nazar taşı kullanımı. Hematit, obsidyen, akik gibi taşlar takı olarak takılır ya da suya bırakılarak enerji temizliği yapılır. Aynalı nazar iğneleri. Bebeklerin yastıklarına veya kıyafetlerine iliştirilir. Ayna, kötü bakışları geri yansıttığına inanılan bir semboldür. Her nazar boncuğu aynı değildir. Renklerin her birinin ayrı bir anlamı ve enerjisi vardır. Peki hangisi ne anlama gelir? Mavi, en yaygın olandır. Kötü enerjiyi yansıttığına ve etkisiz kıldığına inanılır. Gökyüzünü ve suyu simgeler. Koruyucu ve huzur verici bir etkisi vardır. Lacivert, daha derin ve güçlü bir tondur. Güçlü koruma, ruhsal denge ve dinginlik simgesidir. Beyaz, saflık, temizlik ve pozitif enerjiyi simgeler. İç huzuru arttırmak için tercih edilir. Yeşil, doğa, bereket, şifa ve huzurla ilişkilendirilir. Ruhsal ve bedensel iyileşmeyi destekler. Sarı, zeka, enerji ve iletişim anlamına gelir. Kıskançlık ve dedikodudan korunmak için kullanılır. Kırmızı, aşk, tutku, cesaret ve canlılık simgesidir. Kişisel enerjiyi arttırdığına inanılır. Bebeklerde kırmızı kurdele ile birlikte sıkça kullanılır. Turkuaz, koruma ve iyileşme enerjisi bir arada taşır. Modern tasarımlarda daha sık tercih edilir. Mor, sezgisel, ruhsal farkındalık ve ilahi koruma anlamı taşır. Kötü ruhlardan, görünmeyen enerjilerden korunmak için tercih edilir. Nazar değdiğini nasıl anlarsınız? Sebepsiz yorgunluk, sürekli esneme, eşyaların kırılması, baş dönmesi, huysuzluk ve uyku bozukluğu. Bu belirtiler birçok kişi tarafından nazarın etkisi olarak değerlendirilir. Nazardan arınmak için hem geleneksel hem de modern yöntemler var. Hangisini seçerseniz seçin, amaç içsel huzura ulaşmaktır. Nazar belki de sadece bir inanç ama insanlık tarih boyunca bu inançla kendini korudu, güvende hissetti. Belki de bazen sadece inanmak bile bir kalkan gibidir. Beğendiysen videomu beğenmeyi, abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.